Bugün o kadar çok sıcaktı ki anlatamam size. Mesai sonrası bir an önce gelip kendimi buralara suya ve su kayağına atmak için akşama kadar sabırsızlıkla bekledim ve işte beklediğimiz o an geldi. Ekip Taha var, Salih hocam var ve birazdan da Kaan gelecek. Hadi hazırız. Hadi buyurun.
Şimdi
Ve Taha sırada bekleyen ilk kayacak kişi. Tabii bu arada geç kaldık. Güzeldi. Onu da geç yakaladık. Olsun. Kaan hazırlanıyor. Birazdan handle'ı Ender abi eline verecek. Sesim yavaş yavaş düzelmeye başladı. Yine de aslında sessizliğimi korumak gerektiğini biliyorum ama size bu şekilde sunmadan da edemeyeceğim. Az önce yarım yarım çektim. Yarım yarım oldu ama birazdan kneeboard'lu arkadaş şimdi kalktı. Birazdan ise Kaan'ın eline handle'ı verecekler. Evet, o handle sarı ipe bağlı. Sarı ip birazdan onu yeşil butonla, yeşil ışıkla birlikte halat gerilecek ve Kaan o enfes olmayan çıkışıyla <laughs> haydi enfes olsun bakalım hadi. Çünkü hep klasik çıkıyor. O yüzden benim gibi. Şimdi yeşil yandı. Halat gerildi ve Kaan. Evet, güzeldi. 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 Hoplar zıplar mı diye bakıyorum. Genellikle kamerayı gördüğü zaman evet bunu yapıyor. Güzeldi. Devam. Kaan tekrar dolap beygiri gibi döndü. Geldi. Kıçıyla su fışkırtıyor. Bir daha rampa yapar mı diye bakıyorum. Evet. Kendisi zaten yokuştur hep. Dolayısıyla handle'ı Ender abi Taha'ya verecek. Birazdan evet. Handle'ı Taha aldı. Evet, biraz hız istedi Taha. Biraz hız istedi. O kalkış, halat gerildi. O kalkış bu şekilde inişle sonuçlandı ve Taha 360 yaparak yoluna devam edip evet rampayı ıslattı. Atlar mı diye baktım. Kaan geliyor. O geliyor.
Deli olan geliyor. Deli Kaan geliyor. Deli Kaan gibi oldu. Evet. İşte bu. Kıçıyla cevap verir gibi bir şey oluyor böyle. Fışkırtıyor falan. Güzel. Evet. Oturarak kalkanlar. Şimdi olmadı be deli olan. Bugün dördüncü turu, 4 seanstır, 4 saattir daha doğrusu kayıyor deli olan. Kaan turunu yine tamamladı. Şu anda evet, poposunu sürttürmeye çalışıyor ama beceremedi. Ve deli olan işte halat gerilir. Çok erken atladın. Şampiyon olmadı.
Hiçbir şey de olmasın. Sen onu da görmek istiyorum. Bir geri yok abi.
Kaan'a gaz veriyor. İlk defa buranın en deli rampasına, şu karşıkı rampaya atlayacak. Sol taraftakini halletti. Evet, kneeboard'uyla çıkanlar, çıkamayanlar, hoplayanlar, zıplayanlar. Kayseri Sky Park'ta sevgili spor severler. Hadi deli oğlan, o rampadan atlarsın. Evet, sesim kısık ama yine de dayanamıyorum. Evet, ilk defa o rampayı deneyecek. Oradan olmaz ama. Oradan olmaz. Zaten yapmayacağım belliydi ya arkadaş ya. Sahada yeşil onun için geliyor. Kancayı sarı halata bağlayacak. Handle'la tutunan Taha malı yukarıya kaldırıp tekrardan inişini sağlayıp devam ediyor. İşte bu. Rampa yapar mı diye bakıyorum. 360 yaptı. Yapacak. Yapacak. Ve işte. Düştü mü? Yok, devam. Bak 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 reis bak. Aferin deli olan. İşte bu. Ve turunu tamamlayıp gelen Taha'ydı. Kaan'ı tam bu açıyla çekiyorum. Halat gerildi. Kaan atladı. Rampa yapar mı diye bakıyorum. Demin çok fazla gaza geldi. Rampa yapar mı diye bakıyorum. Gidiyor, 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 gidiyor. Ve gene düşüyor. Gene düşüyor. Seansımızı bitiriyoruz. Artık düğün için hazırlıklar başladı. Birazdan adaya iskele çekecekler. Seansımız bitti. Enfes bir gündü. Güzeldi.
Ali abi.
Kolumu birazcık ağrıttım ama güzel bir seans geçirdik. Kaan'a ve ekibe, herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.